Kulalı mısınız amca?
E, kullanıyorum.
Ee, kaç yılında geldiniz İzmir'e?
yirmi yaşındayken askere gittim. Ondan sonra İzmir'e yerleştim.
Kula'da bir fabrika varmış. O nasıl oldu amca? Basma fabrikası mı vardı?
Kula'da dokuma fabrikası var. Her türlü kumaş çıkıyor.
Evet. Evet.
Türkiye'nin her tarafını gönderiyor.
Tamam.
Ama işte belediyeden arsa alıyor. Öde, zaman geliyor, kriz oluyor, ödeyemiyor.
Ödeyemiyor.
Bu sefer belediye icraya veriyor, mühürlettiriyor dokuma tezgahlarına.
İcra, icra yolu
iki bin sekiz yüz kişi çalışıyor ya. Ona Sait Bey İzmir'e geliyor. İzmir'de belediye başkanı istediği yerden ucuz arsa vereceğim sana.
diyor.
Salhaneyi, Salhane'den beğeniyor. Bayraklı'nın altından fabrikayı yapıyor oraya. Sait Bey öldü. Fabrika dağıldı.
Dağıldı. Kula,
Damatla kızla geçinemediler aralarında.
Kula'da kaç kişi çalışıyordu o fa- fabrikada? Kula'da kaç kişi çalışıyordu o fabrikada?
iki bin sekiz yüz kişi Kula'da çalışıyordu.
Nüfusu kaçtı o zaman? Bayağı var mıydı?
iki bin sekiz yüz kişi çalışıyordu.
Kişi çalışıyordu. Hmm. Fabrikaya gidince nüfus da dağıldı Kula'nın.
Ya yirmi dört, yirmi dört saat çalışıyor fabrika.
Kula'nın nüfusu da azaldı o fabrikaya gidince.
Ya yirmi dört saat. Öğlen saat on ikide bir ötüyor ama paydos. Oo, kulakların çınla. Kulaklarını kapatırsın.
Şimdi İzmir'de hayatını devam ediyorsun.
Ya sonra sattılar Denizlicilere. Ziraat Bankası mı ne almış şimdi? Malzeme koyuyormuş.
Teşekkür ederim amca.